Suudi Arabistan Prensi Selman şöyle bir şey demiş. Ben Atatürk olacağım demiş.
Ben Suudi Arabistan Atatürk'ü olacakmış diye sosyal medyada dolaşıyor. Ben adamın böyle bir şey dediğini hiç zannetmiyorum.
Evet. Ben de araştırdım bulamadım, hatta şey demiş, makam odamın duvarına Atatürk resmi asacağım demiş. Ama yaptıkları da hakikaten...
Şimdi bu, bu, <laughs> bunun müsebbibi ben olabilirim. Birkaç hafta, iki hafta falan oldu. Bir yazı yazdım. Yazıda şey dedim. Bu Bin Selman Ata Suud olmaya çalışıyor galiba diye bir şey yani. O işte ne diyeyim, kılık kıyafet konusunda getirdiği serbestlik, işte böyle light bir laiklik girişimi içerisinde olması falan. Ben de öyle bir çağrışım yaptım. İşte Ata Suud olmaya çalışıyor diye yazınca herhalde birilerinin aklına karpuz kabuğu düşürdü ki böyle bir sallamaca yapmaya başladılar. Ben adamın böyle bir şey deme ihtimali sıfır görüyorum desem yeridir. Yani demez, niye desin böyle bir şey? Yani İşte ben şunu özellikle Arap dünyasında tartışmalı bir liderin falan filan adını anarak böyle bir şey demez. Ama yaptıklarına bakarsan gerçekten Suudi Arabistan ölçülerinde büyük bir devrimcilik içerisinde.
Evet.
Cumartesi günü konuğumuz olan Fatih Aksoy da bunu söyledi zaten çok açık biçimde. Dedi ki kılık kıyafeti serbest bırakmaya başladı. İşte gittiği ödül töreninde Suudi kadını son derece dekolte bir vaziyette gezdiğini, kadınların giyim kuşamda açılma kararında artık yavaş yavaş ciddi bir şekilde sokakta görünür hale geldiğini, pek çok kadının sokakta artık normal batılı kıyafetler içerisinde gezdiğini ve bunun giderek de hızla yayıldığını söyledi. Tabii her şey kıyafet değil. Atatürk'ün yaptığı devrimleri sadece bir kıyafetle, kıyafet değiştirmekle, laiklik getirmekle ölçemezsin. Yani Türkiye'ye seçimleri getirdi, Türkiye'ye demokrasiyi getirdi. O zaman için mümkün olan bir demokratik sistem kurdu. Tek partili bile olsa ki çok partili rejime geçişleri de denedi. Bunların hiçbir tanesi Suudi Arabistan'da bugün için söz konusu değil. Çünkü orası bir krallık rejimi ve krallık rejimi asla kendi krallığından vazgeçmek istemez. Krallık rejimlerini kurarsınız ve hoşunuza da gidebilir bir süre ama sonra kurtulamazsınız. O yüzden kimseyi kral yapmamak gerekir. Neyse, Atatürk olmak öyle kolay değil yani.
Aynı şeyi söyleyeceğim.
Tarihte bir tane çıkar, iki tane çıkar. Her yüzyılda bir tane çıksa çok iyidir yani.